Merhaba arkadaşlar. Hint sineması hakkında neler biliyorsunuz? Hindistan'da her yıl çeşitli dillerde yaklaşık 2000 filmin çekildiğini biliyor musunuz? Hindistan denince aklınıza gelen Bollywood filmleri dışında başka tür filmlerin de olduğunu biliyor musunuz? Haydi o zaman, bu videoyu başından sonuna kadar izleyelim ve Hint sineması hakkında yeni bilgiler öğrenelim. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar, Hint sinemasının tarihi, dünyadaki film döneminin başlangıcına kadar uzanır. 1896 yılından itibaren ortaya çıkan Hint sineması, zaman zaman hızını almaya başladı. Hint sinemasının babası olarak, Dada Saheb Phalke sayılmaktadır. Phalke tarafından yönetilen Raja Harishchandra isimli film, tam Hindistan'da üretilen ilk film olarak kabul edilmektedir. Bundan sonra yeni ve yetenekli yönetmenler, yapımcılar, oyuncular ve izleyiciler sayesinde Hint sineması daha da gelişmeye başladı. Şu an, dünyada en çok izlenen filmlerden biri, Hint filmleridir. Hindistan'da üretilen filmler, Asya, Güney Asya, Avrupa, Kuzey Amerika, Büyük Orta Doğu, Doğu Afrika, Çin gibi 100'den fazla toprağa ulaşan izleyicilere sahiptir. Bunun yanı sıra, bir yılda en çok film Hindistan'da üretilmektedir. 2013 yılı itibarıyla yıllık film üretimi açısından Hindistan dünyada birinci sırada yer almaktadır. Hint sinemasının sadece Bollywood için değil, diğer değişik yerel prodüksiyonlar için de kullanılan genel bir kavram olduğunu herkes bilir. Bu prodüksiyonların oyuncuları, konuları, hem de dilleri farklı oluyor. Bunların en önemlisi ve dünyada en çok tanınmışı tabii ki Bollywood'dur. Bunun yanı sıra Kollywood, Tollywood, Mollywood gibi başka yerel prodüksiyonları da vardır. Hindistan'da en fazla film, Mumbai'de üretilmektedir. Diğer büyük film merkezleri ise Chennai, Kolkata, Delhi, Hyderabad, Kochi, Bangalore, Guwahati gibi şehirlerdir. Bu şehirlerde üretilen filmlerin bazıları günümüzde Türkiye'deki sinemalarda da vizyona girmektedir. Hint sineması, film hikayeleri ve oyuncuları hakkında detaylı bilgi almak istiyorsanız takipte kalın ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolar sizleri bekliyor. Görüşmek üzere.